Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. Ee, silah oyunu oynayacağız. Hangar. Ee, yani like ve abone olmayı unutmayın. Şu anda girdik. yirmi dört seviye. En kötü seviye on beş. Ee, arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Her bölüm iki tane maç atacağız. Aynen. Her bölüm iki maç atacağız. Like ve abone olmayı unutmayın. Girdi. Ay. Bakalım.
Team match, let's go.
Ay, kafadan vuruyordum adamı. Dur, şurada adam var. Gördüm arkadaşlar şurada. Ah be, oradaki vurdu ya. Üf, çok sinir oldum. Gelin oğlum. Yargı da işte korkutmak içindi. De biraz den kasıyor arkadaşlar bu odada. Ya! Durun arkadaşlar, ben bir tane başka odaya gideceğim. Şu an şu anda olduğum odada şey çekmiyor internet.
Reloading.
Ah be. Ee, evet arkadaşlar, şu anda F P S'imiz elli iki.
Enemy down.
Öldü. O, o bizden değil miymiş?
Target down.
Arkadaşlar ben onu bizden sanıyorum. Görmedim ya. Hı, kendi adam ölmüş. Görmedim arkadaşlar.
Expired.
Görüyorum. Şurada bir giderse. Adam çıktı abi.
Enemy down.
Öldürürüm. Öldürdüm arkadaşlar. Şurada bir tane adam daha var.
Nice shot.
Ve hemen beş tane kaldı. Gel oğlum gel. Ah be. Çok kötü oynadım. Ya bu maç çok kötü oynadım ya.
Clear.
Yes.
Cover me.
Ah be, ama arkadaşlar yani üç ve stack attım. Arkadaşlarım da gelmedi. Niye gel? Oy, havada vuracaktı lan. Gel oğlum, sen kim havada vuruyorsun lan? Ama ee, Groza ile öldürdü arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Ama burada adam yokmuş. Şuraya şöyle bir bakarsam. Neler ya.
Expired.
Öldü.
Clear.
dokuz. Hadi hadi. Ah be, adam dördün on bir kilo var ya. Neyse, yeter ki kazanalım da.
Expired.
Yes, on. Ah be arkadaşlar, biraz kastı.
Killing spree for the red team.
Ondan dolayı aldım. S K sende. Yok, beraber şu anda. Ben o adam ne yapabilirim bakalım.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Yes. Uy, kafa. Kafası yarıldı. Gel oğlum.
Enemy down.
on dört kill.
Nice shot.
Gel bakayım buraya ki. Öf, on dört killim vardı ya. Yine de on dört killim vardı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Şurada. Ya ama ne oluyor ya? Hı?
Reloading.
Akrep. Ya akrep silahsın ya. Giderken. Giderken bir arkana da baksın.
No mercy.
Yes. on beşim. Şöyle gidiyor. Benim sessizliğim ya oğlum. Şurada lan.
Nice shot. Target down.
Ah be. Çok yedim.
Red team victory.
Oh! Arkadaşlar çok bağır, bağırdığım için kusura bakmayın. Ya öf, sinirlendim ama ya. Orada ben nasıl olurum? Neyse bir daha girelim. P U B G Mobile. Tamam diyoruz. Başla dedik. Arkadaşlar yine söylüyorum. on beş like gelirse devam edeceğim. Yani yine P U B G atacağız. Yani arkadaşımla yine P U B G oynayacağız. P U B G videoları gelecek. beş like atarsınız. beş like atmazsanız P U B G videoları gelmeyecek. Diğer başka Brawl Stars, hileli Brawl Stars gibi videolar gelecek. Yani bilgi aklınızda bulunsun. Ama arkadaşlar ben önceki el çok iyi oynamıştım. Ama olsun, sağlık olsun yeter ki. Yani sağlık olsun ya.
Team match. Let's go.
Şöyle şuradan birisi çıkarsa direkt kafadan. Çıktı, vuramadım.
Cover me.
Kafadan vurdum, eğil eğil. Oy. Şurada birisi var. Yeter oğlum ben.
The blue team has scored for the first time!
Uy aldım. Vallahi aldım. Arkadan gelmiş ya. Sen niye bizi arkalıyorsun oğlum? Gel bakayım. Ben şimdi seni arkalamam.
No mercy.
Gel bakayım koçum, sen burada dursun ama. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Kusura bakmayın.
Clear.
Hayır.
Ya taramalı varmış ki elimde ya. Tüfek var sandım. Basıyordum. Bırakın lan. Anam. Neyse yine ben biz öndeyiz.
Marked a location.
Ah be oğlum ben neyle öldüm? İlk silahla öldürmüşüm.
Marked a location.
Arkadaşımız buradaysa ben alırım. Alırım. Gel oğlum. Eğilip kalkacaktım da ya da yatıp kalkacaktım. Biraz karıştı.
Enemy down.
Ölmedi. Arkadaşlar çok baskı yiyorum ondan dolayı.
Clear.
Da sonra öldürdüm. Güzel güzel, çok iyiyim, çok iyiyim. sekiz kilimiz var. sekiz kilim. Ve kilimiz.
Enemy down.
dokuz kill kaç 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 kaç. Şimdi mecburen kaçmam lazım. Hop. Şöyle. Arkadaşlar kaçmazsam ölüp. Ya. Yetti ama çok olmaya başladınız.
Clear. Nice shot.
on bir kilim var oğlum, gelin. Hayırdır lan? Gel oğlum gel gel. Alo. Göremiyorum ki adamı. Oh, vurdum ama ölmedi ya. Ya kırk üç sandık birazcık sandık. Eyvallah. Ama taramazsın ya.
Target down.
Derman. Derman. Ah be Scully. Ama hocam üç kişi saldırıyorlar ya. Yeter ya.
The blue team is about to win.
Bu yetti ama size. Yüz verdik diye.
Killing spree for the red team.
Hem ölmeyin. Oh. Hadi bakın. Anlatmak istemiyorum size. Ama ben burayı tutuyorum. Buradan gelenlerin hepsini de alacağım. Hello.
Nereye gidiyor? Ya üstüme atlamış B B C.
Reloading.
Helal. Nice. Arkadaşlar hatırlatıyorum. Like ve abone olmayı unutmayın.
Cover me.
Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ah be. on dört on beş yeniliyoruz.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyi, çok. Ne, ne biçim iyiyiz biliyor musunuz?
No mercy.
Bu buradaysa ben izlerim yani. Ya. Hayır ya. D V C.
Cover me.
Killing spree for the red team!
Ya. Ama üf, çok zor. Zorluyorlar.
Nice shot. No mercy.
Gelin.
Blue team victory.
Yeah. Yes arkadaşlar, kazandık. Benim sayemde. M V P benim. Evet. yedi tane asistim var. on altı tane ölümüm var. on sekiz tane de killim var. Bakın arkadaşlar, bir de biz üç kişi yenmişiz. Aha, ağlasınlar. Arkadaşlar e, video biraz uzun oldu. Arkadaşlar şey, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.